Selam, nasılsın? Ben Peri. Bugün mor rengini nasıl kombinleyebiliriz onun hakkında konuşacağız. Mor rengi normal renk anlamı gücü, asaleti ve zenginliği temsil eder. Kıyafetlerde de genelde böyle üst seviyede olan insanlar, başarılı insanlar, belli bir rütbeye sahip olan insanlar mor rengini tercih edebilir. Mor renginde şöyle bir şey yok. Mesela sadece beyaz tene yakışır, sadece esmer tene yakışır. Bütün tenlere yakışır. Buğday tene, esmer tene, beyaz tene, bunların hepsine yakışır. Mor rengi çok sevilen bir renktir. Ondan dolayı tekli kombinde mor rengini kullanabiliriz. Biraz böyle hani farklılık olsun istiyorsak da morun farklı tonlarını deneyebiliriz. Lila ile mor mesela, işte sadece mor. Bunların hepsi çok güzel bir uyuma sahipler. Turuncu mor için çok uygun bir renktir. Hatta hani küçük bir aksesuar bile, örneğin çanta. Mesela bütün kombininiz mor, bir tek çantanız kalıyor, onu da turuncu alıyorsunuz. Çok güzel bir uyum sağlanıyor ve çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. İsterseniz çok klasik bir şekilde siyahla da kombinleyebilirsiniz. Ama şöyle bir şey var. Mor rengi tek başına zaten çok göz alıcı bir renk. Çok göz önünde bir renk. Çok güzel, çok hoş bir renktir. Ondan dolayı siz bunu siyahla kombinleseniz bütün böyle güzelliğini neredeyse almış olursunuz. Ondan dolayı mor rengini daha böyle açık renklerle tercih etmek gerekiyor. Örneğin beyaz rengi. Dediğim gibi mor zaten çok hoş bir renk olduğu için bizim yapmamız gereken moru nasıl daha fazla parlatabiliriz? Biz mor rengini ne kadar fazla soğutursak, örneğin dediğim gibi beyazla kombinlersek aslında kış için çok güzel görünür. Eğer sonbaharda da mor rengini kullanmak istiyorsak tabii ki de kahverengine gideriz. Ama gerçekten kahverengi morun her tonuna yakışır. Ama yani şöyle bir şey var. Kahverengi morun her tonuna yakışır. Ondan dolayı çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz.